Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Başbakan Davutoğlu İstanbul'da Süleymaniye Camii'nde Mimar Sinan'ı anma programında konuştu. İstanbul'un tarihi dokusunu bozan yapılarla ilgili rahatsızlığını dile getirdi.
Şimdi bir muhasebe vaktidir arkadaşlar. Hepimizin muhasebe vakti. Eğer bir gemiyle İstanbul'a doğru yaklaşıyorsanız, bir tarafta Süleymaniye, kuzeyden, Karadeniz'den, diğer tarafta da kafes, gök kafes adı verilen bir ucube. Yan yana durduğunda biz Mimar Sinan'dan bizim nesil hiç ders almamış diye insan kahrediyor, üzülüyor, mahvoluyor. Tarihi yarımadaya şirk koşan, o yarımadayı tahküm eden ki, ne eser varsa bu şehre ihanettir. Aynı şeyi Zeytinburnu Kuleleri için de söylerim, diğer yapılar için de.
Başbakan Davutoğlu'nun sözünü ettiği Zeytinburnu'ndaki on altı dokuz kuleleri mahkeme kararına rağmen yıkılamamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da sahibiyle konuştum, tıraşlayın dedim ama hiçbir şey yapmadılar. O yüzden çok kırıldım, beş yıldır konuşmuyorum demişti. Başbakan Davutoğlu, şehrin dokusuna uymayan yapılar yaparak tarihe şirk koştuk dedi.
O çok zikrettiğimiz Mimar Sinan'ın aşkını, sevdasını gerçekten yürekten hissetmiş olsaydık, bu aziz şehre, bu aziz şehrin doğasına, dokusuna, tarihine uymayan eserler yapıp şirk koşmazdık. Açık bir muhasebeyle söylüyorum. Hepimiz sorumluyuz.
Davutoğlu İstanbul'a hançer gibi saplanan yapılara izin verilmeyeceğini söyledi. Bu konuda bakanlara talimat verdiğini belirtti.
Ve hep beraber bu Mimar Sinan gününde, Mimar Sinan'ın huzurunda, Mimarlar Günü'nde, başta mimarlar olmak üzere bütün meslek erbabına ve başta belediyeler olmak üzere bütün yerel yönetimlere ve başta Çevre Şehircilik Bakanımız olmak üzere bütün bakanlarımıza en açık ve net talimatımız: bundan sonra bu şehre hançer gibi saplanan hiçbir eser yapılmayacak.
Davutoğlu, Mimar Sinan'ın mezarından çıkarılan kafatasıyla ilgili inceleme başlatılacağını da söyledi.
Bu mübarek bedenin e, bu uzvu bir restorasyon esnasında geri konmadığı da ortaya çıkar. Biraz önce Başbakanlık müsteşarımıza da bugünün şeyini bir ağır sorumluluğu olarak görev verdim. Bu konuda bir inceleme başlatacağız. Böyle bir barbarlık, böyle bir vahşilik, böyle bir kültür tanımazlık, insana saygısızlık, cesedi cenazeye saygısızlık bu topraklarda yaşanmışsa arkadaşlar, biz Mimar Sinan huzuruna varamayız. İnşallah bir inceletme başlatacağız.